TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde TP-LINK'in 3G router'ını inceliyoruz.
M5350.
M5350.
Evet. Murat, şimdi ne olduğunu anlatmak için hemen açmak lazım.
Doğru.
Hemen açalım. Şöyle bir çakıl taşı tasarımlı bir şey çıkıyor.
Güzelmiş.
Bir iki aksesuarı daha var. Full açalım kutuyu. Adaptörü var.
Tamam.
Kablosu var. Cihaz siyah, bunlar beyaz. Sorma nedenini ben de bilmiyorum. Ama bunu çalıştırmak için adaptöre falan ihtiyacın yok.
Heh.
Çünkü bu kendi içinde bataryasını taşıyan taşınabilir bir cihaz. Kapağı, pili 2000 miliamper saat pili, içinde de iki tane yuvası.
İyi.
Birine sim kartın var mı? Sim kartını takıyoruz. Görüyorsun.
Evet.
Diğeri de SD kart yuvası, micro SD kart yuvası. Murat, bunun yaptığı iş şu. İşte WIN falan var ya, bu onun kendi başına cihaz olanı.
Tamam. Anladım.
Bunun içine şimdi SD kartımızı taktık.
Hı hı.
Çalıştırıyorsun. Buraya istersen micro SD takabiliyorsun ama o Wi-Fi'da işe yani o USB kablosuyla bunu bilgisayara takarsan oradaki USB bellek gibi kullanmana yarıyor. Takalım pilini geri. Murat, bunu taktın, cihazı açtın. Önceden de ayarlarını yapmışsın varsayalım. Şifreni falan girmişsin, hattının şifresini falan. Bu Wi-Fi'yi bu 3G'ye bağlanıyor senin hattından. Wi-Fi'ını da açıyor. Sen de o Wi-Fi'den buradaki 10 kişiye kadar bağlanıp interneti kullanıyorsunuz.
Hı.
Olayı bu. Bunu WIN'ı bilgisayara falan takmak zorundaydın, o çubuk şeklinde olanları.
Doğru.
Bu bağımsız bir router. Masanın üzerinde duruyor. Bu masanın çevresindeki herkes buna bağlanıp o 3G'yi kullanıyor.
Güzel.
Üzerinde bir ekranı var. Aç istersen düğmesini.
Ekran var.
Bir tek bir, zaten yapısı minimum karışıklık Murat. Bir tek düğme.
Hı.
Bir de şarj için, bilgisayara bağlamak için USB şey.
Evet, USB.
Şimdi 92 gram.
Hafif.
Üzerine şöyle bir desen falan yapmış TP-Link. İşte çakıl taşı tasarım diyor.
Evet.
Bu tasarım evet ödüller falan almış.
Doku var üstünde. Evet.
Şimdi 3G destekliyor.
Tamam.
21 megabit'e kadar download, 5.7 megabit upload hızını destekliyor.
Hı. Hı hı.
10 kullanıcı Wi-Fi'den biz bağlanıp oradaki interneti kullanacağız dedim ya. 10 kullanıcı bağlanabiliyor.
Tamam.
İçinde 2000 mAh pili olduğunu gösterdik. Murat, o pille tabii ki bu TP-Link tam bir rakam söyleyememiş. Çünkü yüke göre hani aktif kullanıma mesela diyor ki film indiriyorsa birisi daha çok kullanılır diyor.
Doğru.
Ama web gezintisi daha az. Ama şey demiş yani en kötü durumda bile 6 saat, daha hafif kullanımda 10 saate kadar gider diyor TP-Link'in kendi rakamları.
Hı. Tamam.
Artı şu var. Buradan bunu bağla bilgisayara ya da kendi adaptörüyle elektriğe, o zaman sonsuz. Hani elektrikten gücünü alıyor.
Tamam.
O şekilde kullanılabiliyor.
Doğru.
Onu da denedim.
İçine dediğim gibi sim kartını takıyorsun. Full sim destekliyor.
Hı hı.
Yani en büyük boy eski simlerden destekliyor ama adaptörle falan günümüzün nanosunu da takabiliyorsun. Ufacık bir OLED ekranı var üzerinde, görüyorsun. Murat, şu çok enteresan. Bu o ufacık ekranda o kadar çok bilgi var ki.
Bir sürü şey yazıyor burada, evet.
O kadar çok bilgi var ki bir kere şey gösteriyor. Aktif upload hızını gösteriyor.
Evet.
Download hızını gösteriyor.
Download da var.
Toplam ne kadar veri aktarıldı.
Evet, o da var.
Transferi gösteriyor. Wi-Fi'ye kaç kişi bağlandı onu gösteriyor. 3G'yi <laughs> gösteriyor. Ortadan sana mesaj veriyor. Pin'i girmen lazım. İşte şu oldu, bağlanamadım falan. Ortadan seninle konuşuyor. İngilizce konuşuyor. Ya o ufacık ekranda acayip miktarda bilgi var.
Ve tabii pili gösteriyor.
Pili gösteriyor. Murat buradan İngilizce konuşuyor. Bunun bir arayüzü var.
Hı.
Aynı router gibi. Web üzerinden erişiyorsun. O da İngilizce.
Tamam.
Orada çok basit şekilde ayarlarını yapıyorsun. Yaptığın ayarlar şunlar. Hat taktın ya. O hattın tabii senin bir şifren falan var hani internet şey için.
Hı. Doğru.
Onları giriyorsun. İstersen 3G, 2G seçimi falan yapabiliyorsun. O tür ayarların hepsi. Ha, roaming'i açıyorsun, kapıyorsun.
He.
Pin varsa, kartının şifresi varsa pini bunun içine giriyorsun.
Tamam.
Her seferinde kendisi pini girip açabilsin bağlantıyı diye. Şeyi seçebiliyorsun. Bu şimdi çalışır çalışmaz 3G'ye bağlansın mı?
He.
Yoksa bir istemci buna bağlanınca mı bağlansın?
Anladım.
Onu sen seçebiliyorsun. Onun yanında bu dedik ya Wi-Fi ile yayın yapıyor işte, herkes buna bağlanıyor. Tahmin edeceğin üzere onun ayarları, o Wi-Fi'nin şifresi, adı, MAC filter güvenlik için gelen geçen bağlanıp da kotamızı bitirmesin diyorsan MAC filter, kotanı girebiliyorsun.
Tamam.
Ne kadar kullandığını girebiliyorsun. Dediğim gibi arayüz İngilizce ama bunlar anlaşılır şeyler zaten.
Hı hı.
Dokümantasyon Türkçe. İçinde Türkçe, İngilizce dedik ama Türkçe yazılı doküman var kutusunda. 802.11n Wi-Fi destekliyor. 72 megabit bağlandım ben. WPA2 falan destekliyor dediğim gibi, hani güven, senin bunun güvenliği için. Ha, şöyle bir özelliği var. SMS destekliyor. Yani bundan bu SMS geldiğinde bunun arayüzünde SMS merkezi var. Oradan okuyabiliyorsun.
Hı.
Sen SMS atabiliyorsun. SMS Center'ın numarasını girersen. Sen mesaj atabiliyorsun. O da ilginç bir şey. Temel olarak Murat, özellikleri böyle. O SD kart takmıştık ya.
Tamam.
O da şuna yarıyor. Yani bunu işte kabloyla bilgisayara takarsan o SD kartlı bir şey gibi, USB flash bellek gibi gözüküyor.
Hı.
SD kartı da hani Wi-Fi'den paylaşma gibi bir şey yok.
Onu soracak.
Öyle bir şey zannediyor insan ama bir sonraki modelde o da olur belki.
Ama bir ramak kalmış onu da yapmaya yani. Levent abi şimdi başta da söylemiştik.
Zaten operatörler veriyor böyle şeyleri.
Yani
Bunun o zaman ne avantajı var?
ne avantajı var? Bu cihaz senin.
Benim.
Operatöre bağlı, kilitli falan filan değil.
Hı hı.
Firmware update'ini falan yapıyorsun. Onu bilgisayara bağlayıp yapıyorsun mesela.
Hı.
Wi-Fi'den olmuyor. Ama bir kere bu cihazlar, şimdi operatörlerin verdiği cihazlar daha her şey kapatılmış oluyor.
Doğru.
Alabildiğine basit olsun diye. Burada her şey açık. İşte MAC filter bilmem ne bile kendin filtre bile koyabiliyorsun. Bağlanacakları belirleyebiliyorsun. Ama en önemlisi bu cihaz senin, içine bütün operatörlerden birer tane kartın olsun. Her biri için ayrı profil destekliyor. Kartları değiştire değiştire kullan.
Hı.
Bir operatörden çekmiyorsa öbürüne geç. Hani böyle bir ihtiyacın var diyelim.
Bir de ekranıyla falan daha konforlu.
Evet. Murat, bu tür cihazlar nerede işe yarıyor? Bir kere tatil.
Tatil.
Bir şey, şantiye falan ortamı. Bir kişiden fazlası aynı 3G'yi kullanacaksa öbür türlü çünkü bilgisayardan paylaşımı açman falan filan zor işler onlar.
Kesinlikle.
Burada esprisi bu işte, koyuyorsun. Ha ya da şunu söyleyeyim. Ben geçen hafta bir tatil yöresindeydim. Bulunduğun balkonda, şeyde, oturduğun yerde çok iyi çekmiyor. İleride bir yerde, evin öbür köşesinde çekiyor. Mesela burada şu avantajın var.
He.
Bunu oraya bırak.
Bunu oraya koy.
Çünkü bunun sonuçta kendi lokal Wi-Fi sinyali daha güçlü olacaktır.
Doğru.
Bunu evin o köşesine bırak. Sen gel içeride takıl.
Mantıklı.
Zaten bir de pilli.
Hı.
Elektrik var mı yok mu derdin de yok. Yani buna ihtiyaç duyanlar olacaktır. Onlar için de böyle bir çözüm geliştirilmiş işte.
Ne kadar bu?
M5350. 85 dolar artı KDV gibi piyasada fiyatı var. Aşağı 5 dolar aşağısı 5 dolar yukarısı biliyorsun.
Bulunuyor sonuçta.
Evet, bulunuyor. İçine tek koyman gereken sim kartın. Ondan sonrası zaten bir varsayılan şifresi, varsayılan ağı falan var.
Var.
Oradan ilk kez bir bağlanıyorsun. Kendi WPA şifreni falan veriyorsun.
Hı.
Ondan sonra da onlar zaten silinmiyor. Çantana atıp geziyorsun Murat.
Evet Levent abi, çok basit bir alet.
Evet.
Özel bir işi hakkıyla yapıyor.
Tabii ki, tabii ki.
İhtiyacı olanlar değerlendirsin.
Tabii ki.
Söyleyeceğiniz başka bir şey herhalde kalmadı.
TP-Link bunun daha light'ını da yapmış. Ekranı da kaldırmış.
Ha. Ya, ekran güzel abi.
Sonuçta şeydi, LED koymuş ekran yerine. Hani durum LED'i.
Ben şeyi isterim.
Ekran kesinlikle güzel.
Ne kadar download olmuş, ne kadar upload olmuş görmek isterim.
Evet, çünkü <laughs> paylaştığın kişilerden birisi <laughs> yoğun mu kullanıyor?
Evet.
<laughs> İşte Murat, o tür şeyleri bu kesinlikle sağlıyor. Bence başarılı. İhtiyaç duyan için, böyle bir şeye ihtiyaç duyan için.
Hı.
Güzel.
Peki. Tamam Levent abi o zaman.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.